Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, haftaya başladık. Bugün haftanın ilk günü piyasalarda da Merkez Bankası haftası denilebilir faiz kararlarında. Perşembe günü bizim, çarşamba günü Fed'in, Perşembe günü İngiltere'nin var. Japonya ve Rusya'da Cuma günü faiz kararlarını açıklayacak. Gerçekten bir faiz haftası. Bunun yanında tabii daha pek çok konumuz da var konuşacak. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda, hemen başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Merkez Bankası bu sefer ne yapacak merakla bekleniyor. Piyasa yine pas geçmesini bekliyor. Commerzbank'ta politika faizinin sabit kalacağını söyledi. Ama diğer taraftan ya faiz arttıracaklar diyenler de çok fazla. Siz ne dersiniz, Perşembe günü ne yapacaklar?
Yani Türkiye'den evvel Amerika Birleşik Devletleri'ne bakmak lazım. Amerika Birleşik Devletleri bir tercih yapmak zorunda. En büyük korkuları faizi enflasyonu düşürmek için gerçekten etkili bir şekilde arttırırsak 0,50 veya üzerinde bir, yani 50 baz puan üzerinde artırırsak enflasyon frenleriz. Ama bu ekonomik büyümeyi durdurur mu endişeleri var. Neden? Özellikle Ukrayna krizi, Rusya'ya konan ambargolar ve Ukrayna'nın şu an ekonomi piyasasından savaş nedeniyle çekilmiş olması dolayısıyla yarattığı bir ortam var. Bu ortam Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini ne şekilde etkiler? Küçültme yönünde etkilerse bu sıkıntı yaratır diye endişe ediyor Amerika Birleşik Devletleri Federal Merkez Bankası. Bu endişe doğru mu? Doğru olabilir. Ne kadar bağımlılığı ona bakmak lazım. Bir taraftan Avrupa Birliği'ni de etkileyecek bu. Etkilememesi mümkün değil. Şimdi önümüzdeki aylar, yani Nisan başında bu rakamları görmeye başlayacağız. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'nde de. Dolayısıyla Amerika bir tercihte korkuyor. Tercih enflasyonu mu salalım yoksa büyümedeki artışı mı düşürelim şeklinde. Onlar büyümedeki artışı düşürmeye yanaşmayacaklardı. İşsizlik çok önemli korkuları. Dolayısıyla burada tercih muhtemelen, yani büyük olasılıkla 25 baz puanlık bir artışla bu ayı geçecekler. Ama önümüzdeki aylardan itibaren bu artışın ben devam edeceği kanısındayım. Yani bu kadar yumuşak geçebileceklerini tahmin etmiyorum. Çünkü enflasyon çift haneli rakamlara doğru gidecek. Bunun kaçarı yok.
Evet.
Dolayısıyla kendileri de bunu bildikleri için tercih yapmakta zorlanıyorlar. Sanırım yani 25 baz puanlık bir artışla bir bekle gör yapacaklar. Acaba piyasalar nasıl etkiliyor bir görecekler. Yumuşak, daha soft bir geçiş, daha şahin değil de daha soft bir geçiş yapmaya çalışacaklar. Yumuşak geçiş yapmaya çalışacaklar. Bunu hep beraber göreceğiz. Diğer merkez bankaları ise Fed'i bekliyor. Federal Merkez Bankası bekliyor Amerika'nın. Ama Türkiye'de onu bekliyor. Türkiye onu beklerken aslında Türkiye'deki içsel nedenler dışsal nedenlerden Amerikan Federal Merkez Bankası'nın yapacağı faiz artışından daha çok içsel nedenler var. Bir NAS'ımız var. Bu NAS'tan vazgeçebilecek miyiz? Bence geçemeyeceğiz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizlerde bir oynama yapmayacaktır. Sabit tutmaya çalışacaktır. Cumhurbaşkanı sanıyorum Cuma ya da Cumartesi günü yaptığı açıklamada bizim NAS'ımız var, biz faizleri düşürmeye devam edeceğiz, düşük tutmaya devam edeceğiz şeklinde bir açıklama yaptı. Bunu Yani önümüzdeki Perşembe günü göreceğiz ama benim tahminim, gördüğüm ve ekonomik veriler en azından sabit tutulması gerekiyor. Aksi takdirde artırılması gerekiyor. Peki bu ortamda neden artırılması gerektiği tartışmaları var. Türkiye'nin eninde sonunda faizleri artırması gerekiyor.
Hı hı.
Yani yangını söndürmesi için. Bunun hiç yolu yok. Bunu süper bonoyla mı yaparsınız? Direktmen politika faiziyle mi oynarsınız? Bunu hep beraber göreceğiz. Bunu yapması gerekiyor ama bunu yapmadan evvel bunu yapması için bir ortam hazırlaman lazım. Yani ekonomik krizden çıkış politikan hazırlaman lazım. Bunun için ne yapman lazım? Bir, ekonomi yeni bir kadro kurman lazım. Ve bu kadroya yasal yetkiler vermen lazım. Ondan sonra bu kadro oturacak, bir ekonomiden çıkış yolu hazırlayacak, rotası hazırlayacak. Biz buna ekonomik reformlar diyoruz. Bunu hazırlayacak, mevcut durumu tespit edecek. Bunu hazırladıktan sonra tamam düğmeye basıyoruz denildiği zaman faizlerde şok bir artış yapıp yangını söndürecekler. Çok basit mantıkla bunu anlatacağım. Çok basit. Bunlar olmadan faiz artırmak hiçbir işe yaramıyor. Herkes bunu kafasına sokacak. Hiçbir işe yaramıyor. Politika faizi 14. Şimdi kur korumalı mevduatta 550 milyar TL biriktiği açıklandı.
Evet.
551 milyar TL %20 faiz vereceksin. Neden %20 faiz vereceksin? Bugün için konuşuyorum. Yarın öbür gün bu artacaktır kur arttıkça. Kurda %3'lük bir artış oldu şu ana kadar. Daha artar artmaz bilmiyoruz. Ben bugün itibariyle konuşuyorum. %3'lük bir artış oldu. 17'de faizim var %20. 550 milyar TL'nin %20'si ne yapar? 110 milyar TL yapar. Bunun altından nasıl kalkacaksın? Şimdi bunu hesaplama. Nasıl kalkacaksın bunun altından? 110 milyar TL'yi bunun içine eğer ekonomik reformlar yapıp bir süper bono veya bir faiz artışıyla bunu masaya edebilirdin.
Hı hı.
Ama Türkiye bunu tercih etmedi. Bu gerçekten çok ciddi sıkıntı. Önümüzdeki günlerde ekonomik sıkıntı büyüyecek gibi görünüyor. Bunun enflasyona yansımaları da olacak. Şimdi bu açıkları finanse edebilmek için ne yapıyorsunuz?
Evet.
Sürekli enflasyonu gazlıyorsunuz. Enflasyonu her ne kadar düşüreceğiz derlerse de enflasyonu düşürme niyetleri yok. Neden yok? İki tane sebepten dolayı yok. Bir, ekonomi yavaşladı. %1,5 bir düşüş gerçekleşti iç satışlarda. Dışarıda devam ediyor ama içeride satışlarda bir düşüş var. Bundan dolayı KDV gelirlerin az ama buna karşı giderleri sürekli faiz giderleri inanılmaz şekilde artıyor. Diğer giderlerinde hiçbir tasarruf yapmıyorsun.
Evet.
Peki bu açıkları nasıl karşılayacaksın? Ancak enflasyon yoluyla halkın cebinden biraz da para alman lazım. Bununla karşılayacaksın. Başka şansın yok.
Evet.
Ya da para basacaksın. İkisinden biri.
Evet. Peki kur korumalı mevduat dediniz. Bir de şöyle yorumlar yapılıyor, onu da sormak isterim. Kur korumalı mevduat yüzünden artışa gidilebileceğini söyleyenler de var. İşte faizi arttırarak dövizi aşağıya çekeceğiz. Böylece işte ilk hesapların da artık ödeme tarihi yaklaştığı için o yüzden yükseltebilirler şeklinde yorumlar da geliyor.
Evet. Yok. Yok. Ben onu tahmin etmiyorum. Onu yapabileceklerini ben %1 bile ihtimal vermiyorum. Yani faizle oynama yapamazlar. Tamam. Faizle yapacağın oynama ekonomik reformları hazırlamadan Bunun altyapısını kurmadan yapamazsınız. Yaparsanız tekrar zarar verirsiniz. Bakın ekonomiye tekrar zarar verirsiniz. Bu sefer ne olur? Şirketleri batırırsınız. Kredi faizleri yükselir. Reformları yapmamış olursunuz. Bu sefer şirketler batmaya başlar. Bunu yapamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir sarmala sokuldu ki Türkiye.
Evet.
Tek çıkış yolu var şu an. Tek. Bir tane çıkış yolu var. Ekonomi kadrosunu gerçekten ehil insanlara vereceksiniz. Bu insanlara yasal garantiler vereceksiniz. Sözde değil, yasal garantiler vereceksiniz. Bu insanlar gelecek. Ekonomik reform paketini hazırlayacaklar. Reform paketi hazır olduğu zaman da çok net bir daha altını çizmiş olalım. Ekonomik reform paketi hazır olduğu zaman da yangını söndürmek için, ekonomide yanan yangını söndürmek için faizleri enflasyonun aynı seviyeye getireceksiniz. Yani bugün itibariyle %54, önümüzdeki ay yani ay başı itibariyle %60'lara getireceksiniz. Başka yolu yok bunun. Anladın? Başka çıkışı yok. Yok işte kur korumalı mevduat, yok bilmem ne şu bu, yapamazsınız. Böyle bir şey yok. Ne oldu?
Evet.
Türkleşeceğiz dedik. Dolarize olduk. Ne oldu? Dolar farkı veriyorsun. Değişen bir şey olmadı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla ekonomiyi dolar endekslemiş oldunuz. Bundan başka çıkış yolu yok. Biz birbirimizle oynamayalım.
Evet.
Yani kimse kimsenin aklıyla oynamasın.
Evet, peki. Özgür Demirtaş'ın da bugün açıklaması vardı.
Evet.
Ya faiz arttıracaklar ya da süper bono çıkartacaklar. Başka şansları yok diyor.
Ama işte Özgür Hoca'nın söylediği doğru. Ama altına asıl olan ekonomik reform paketi bakın. Yine söylüyorum. Ben 80 krizini yaşadım. 83'ü yaşadım. Öğrenciyken yaşadım. 87'yi yaşadım. 94'ü yaşadım. 2001'i yaşadım. Muhtemelen Özgür Hoca da bizimle beraber yaşadı. Burada faizi artırdığın zaman eğer ekonomik reformları yapmazsan bu sana 2 katıyla geri döner. 3 katıyla geri döner. Muhtemelen Özgür Hoca da bunu kastetmek istiyordur. Ben dinlemedim kendisi ama muhtemelen bunu kastediyor. Yaşanmışlıklar var. Yaşanmışlıkların dışına çıkamıyorsunuz. Çünkü girdilerin aynı, o zaman sonuçta aynı çıkacak. Girdileri değişmeden sonucu değiştiremiyorsun. Dolayısıyla şey belli, ekonomik kriz belli, nedenleri belli. Bu nedenleri ortadan kaldırmadan krizi sona erdiremezsiniz. Bu kadar basit.
Evet.
Yapılacak şey, evet, ekonomik reformlar. Bunun için kadro kurman lazım. O kadro reformları hazırlayacak. Faizi yukarı çekecek, enflasyonu durduracak.
Evet.
Kademe kademe her şey yerine oturacak. 2001'de yaptık, 94'te yaptık. Bunun için mucize gerekmiyor. Herkesin bunu anlaması lazım. Mucize gerekmiyor. Ama bunu şu an yapacak bir ortamları var mı? Yok. Şu an çünkü bu kadroyu kurmaya niyetleri yok. O niyet olmadığı sürece bunları yapamazsınız.
Hı hı.
Hiçbir anlamı yok yapacağınız işlerin.
Evet. Zaten yapıldığı zaman da bağımsız olması gerekiyor. Zaten problem de burada kilitlenip kalıyor galiba.
Ve yasal düzenleme dediğim o.
Doğru.
Bakın yasal düzenleme dediğim o.
Evet.
Hazine Müsteşarı'nı DPT'yi yerine koyacaksınız. Merkez Bankası'nın başkanının atamasını parlamentoya vereceksiniz. Bitti. Onu da nitelikle çoğunlukla değil, 3'te 2 çoğunlukla değiştirebileceksiniz. Anayasa gibi.
Hı hı.
Çünkü anayasal bir kurum. Ta 1930'dan beri bağımsız. Siz bunu mahvettiniz. Bu kuruma itibarını iade edeceksiniz. Kurum tekrar güven kazandıracak. Kendisi güvenecek ve güven kazandıracak.
Evet.
Ancak ondan sonra bir takım şeyler düzelmeye başlar. Başka türlü şansı yok yani. Başka türlü çıkış yolu yok.
Evet. Evet.
Anlaşılan o ki bu hafta yine oldukça hareketli geçecek ekonomi adına.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben size o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Ederim. Görüşmek üzere.